Şimdi yarışma yapıyoruz. 3 tane yarışma yapacağız. Kim kazanırsa bu Petito mini ayıcıklar onun olacak. Anlaştık mı? <laughs> Hadi şimdi 3 deyince çıkıyorsunuz, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi bakalım. Önce kim geliyor? Aa, beraber geliyorsunuz. Bakalım kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Kim kazanıyor? Aa, aynı anda geldiniz. Dur, bekle. Şimdi 2 tane daha yarışma yapıyoruz. Bekle, dur. Evet, şimdi ikinci yarışmamıza geçiyoruz. Mevsimle Nefes'in elinde 2 tane kaşık var. Kaşıkların üzerinde de yumurta var. Mevsim, ne yaptın şaşkın? 3 deyince benim yanıma gelecekler. Düşürmeden kim gelirse o kazanıyor. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Önce kim geliyor? Kim geliyor? Aa! <laughs> Mevsim kazandı bu sefer. Ver bakalım, dur. Dur, alamadım ama ellerim dolu. Ver. Ver bakalım anneciğim. Tamam, şimdi son yarışmamız. Evet, son yarışmamıza geldik. Şimdi Mevsimle Nefes çuval yarışı yapacaklar. Çuvalların içine girdi bu şaşkınlar. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Şimdi 3 deyince yanıma geleceksiniz zıplaya zıplaya, tamam mı? Mevsim, tamam mı annem? Ama çok hızlı gelme, tamam mı? Düşebilirsin. Tamam, hadi başlıyoruz. 1, 2, 3. Hadi bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? <gasps> Beraber geliyor bu kızlar. İkisi de beraber <laughs> geliyorlar. Huu, İkisi de aynı anda kazandı ama az önce Mevsim kazanmıştı. O yüzden oyunu Mevsim kazandı. Mevsimciğim, bakalım, bak bana bir. Ne kazandın, göster bana. <gasps> Petito ayıcık bir kutu. Ama ablanla paylaşmak ister misin? Evet, çünkü Kukuli ne diyordu?
Paylaşma güzel, paylaşma güzel.
Evet, ablası ne diyordu Kukuli?
Paylaşma güzel.
Evet, Mevsim kazandı ama ikisinin aldı çikolata. Hadi bakalım, şimdi anneye bay bay yapıyoruz ve çikolataları yiyoruz. Yaşasın. Ben de sana öpücük attım. Nefes, sen de öpücük at anneciğim. Hadi görüşürüz. Evet, sen kazandın. Ablayla paylaşacağız değil mi? Bakayım birkaç tane var acaba? Çok var. Bir tane bana da verir misin acaba?
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ay, çok mutluyum. Arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyoruz.
10 tane var.
Çünkü Mevsim bana da bir tane çikolata verecek. Yaşasın. Hadi bay bay yap bakalım.
Anne 10 tane var.
10 tane mi var? Aferin bakalım. Şimdi onu yiyeceğiz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Oyuncak öyküsü.